Günaydın. Cemile yok mu?
Of Pınar. Allah Allah. En azından onun yüzü gülüyor. Senin gibi duvar suratlı değil.
Vallahi bir yerden yamayı yapıyoruz, öbür taraftan açılıyor. Ama ben sana diyeyim mi? O Cüneyt'in derdi para mara değil, nerede ne zaman arıza çıkarsam diye bakıyor.
Vallahi her seferinde de kendine bir gedik buluyor maşallah.
Ama kabahat sende. Tam adamına vermişsin parayı. Bana verseydin şimdiye kadar yerindeydi. Hem o Remzi Efendi paraları yerken ne zaman nasıl yerine koyacağını düşündü mü acaba?
Vallahi bir yol söyledi ama hiç akıl kârı değil teyze. Hiç içime sinmiyor. Ama başka çarem de yok. Ne yapacağım başka?
Bulduğu derman neymiş onu merak ettim vallahi.
Geldin mi canım?
Geldim.
Telefonun sesin kötü geliyordu. Ne konuşacaksın?
İyi şeyler konuşmayacağım Yusuf.
Hayırdır?
Hayır değil pek.
Tamam gel yukarıda konuşalım. Merak ettim.
Ana! Türkan Şoray halk değilmiş bunun yanında. Kim bilir ne filmler çevirecek gene.
Gel. Otur şöyle, ne oldu anlat bakalım.
Söylemesi zor böyle.
Allah Allah. İyice meraklandım, anlatsana hadi söyle.
Biliyorum babamın istekleri seni de aileni de bezdirdi. Ama bu sefer ciddi olmasa böyle bir şey istemem. Benim biraz paraya ihtiyacım var Yusuf.
Ne için?
İstanbul'daki amcamı hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Hastalanmış o.
Sapasağlam adam. Evine ekmek getiremez olmuş.
Yengem de üç çocukla bir çare. Yüzlerini düşürüp bizden bir şey isteyememişler ama annem rastgele aramış geçen gün. Yengem de ağzından kaçırmış.
Biz de neyimiz var neyimiz yok. Kıyıda köşede topladık gönderdik. Ama yetmemiş.
Ameliyat olması gerekiyormuş. Ben amcamı çok severim Yusuf. İstanbul'a gittiğimde kızım niye geldin demeden bana evini ocağını açtı. Çocukluğumdan beri çok emeği var üstümde. Aklıma senden başka kimse gelmedi. Elim kolum bağlı olduğum yere sığamıyorum. Hem artık babamın işi de var. Çalıştıkça öderiz yavaş yavaş. Bana biraz borç para verebilir misin? Bu iyiliği yapar mısın bana?
Abla, Havva'nın Cemile'nin gittiğinden haberi yok galiba ha?
Hı.
Göremeyince nerede diye sordu da. Kız onun diyetini ödemek için gitti. Hanımın dünyadan bile haberi yok.
Sen güzel kafanı bunlara yorma Pınar. İşine bak. Ee? Kız çatlatma da söyle adamı. Dümen işe yaradı mı? Buldun mu parayı?
Yok, vermedi teyze. Ben ne yapacağım şimdi ya?
Deme. Tabii. Onca olan bitenden sonra adamın güveni kalmadı.
Tabii kal hiç kalmadı.
Allah canını almasın senin, iyice artist oldun gı. Bir kalemde nasıl aldın bu kadar parayı?
Sen karıştırma nasıl aldığımı. Diyorum sana. Yusuf çok seviyor beni.
Bugün ona canını ver desem bir dakika düşünmez.
O kadar güveniyorsun kendine yani.
Güven müven meselesi değil. Sen şimdi onu bırak. Ben senden bir şey isteyeceğim. Bunu ne olur sen git ver Cüneyt'e.
Teyze, ben yüz verdikçe astarını istiyor. Artık muhatap olmak istemiyorum.
İyi, komisyonumu alırım ama.
Aman. Sen yolu açtın zaten. Hak ettiğini fazlasıyla alacaksın, merak etme.
Hiç umudum yoktu biliyor musun? Hani Yusuf'un kocan olacağını anladın ya artık. Parasını yemeye başladın nihayet.
Aman. Hepsi sizin olsun. Benim parada pulda gözüm yok. Şu Cüneyt iti sırtımdan insin, başka bir şey istemiyorum. Hem ben o parayı da borç aldım zaten. Bundan sonra da hatalarımı telafi edip kendime yeni bir yol çizeceğim. Olmuyor başka türlü teyze.
Dikkat et de o yolunda taş olmasın.
Ne demeye çalışıyorsun sen? Çıkar ağzındaki baklayı.
Bade'den bahsediyorum, Bade'den.
Bade? Kim o?
Yusuf'un yeni müdiresi.
Ha, bu marketlerin başına geldi yeni. Dün akşam burada yemeğe gelmişlerdi değil mi?
Hmm, buradaydı, baş köşede. Hamiyet'i göreceksin, nereye oturtturacağını şaşırdı. Şöyle göze batmayacağını bilse tepesine çıkaracaktı neredeyse. Amanın bir muhabbet, bir muhabbet duydun ya, şarkılar, türküler. Ben sana söyleyeyim mi? Çaktırmadan bu kızı aileye sokmaya çalışıyor, haberin olsun.
Ay sen nereden çıkarıyorsun bunları ben bir bilsem.
Kız kırk yıllık hanımım, benden iyi mi bileceksin sen onu? Biliyorum işte.
Bence yanlış biliyorsun ortağım. Hamiyet anne yapmaz öyle şeyler. Seviyor beni. Her zamanki hali, bilmiyor musun Allah aşkına?
Canım ben hazırım, çıkabiliriz.
Tamam geliyorum.
Görüşürüz abla.
Görüşürüz beyim.
Teyze ne olur bir an evvel hallet, kapansın şu hesap. Cüneyt de düşsün artık yakamdan.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sen yeni hesapları nasıl kapatacaksın? Onu düşün ortağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.